Umre'ye gelmek isteyen, bireysel gelen insanlar var. Bunlar buraya geldiler. Buradaki adımlar nelerdir? Bize bunları söyler misin? Şimdi
Birinci kural bu, ihram. İhramda üzerimizde gördüğümüz ölçü.
şöyle göstereyim.
Evet.
Aynen.
Üzerimizde gördüğümüz elbisedir bu. İhram aslında şunu temsil eder. Kefeni temsil eder. Kabe'ye girdiğimiz zaman orada mevki, makam hiçbir şey yok. Üzerimize elbiselerimizi, bu kefenlerimizi giyiyoruz ve tavafa giriyoruz.
Kadınlarda bu farklı herhalde gördüğüm kadarıyla.
Evet, kadınlar kendi elbiseleriyle ihrama giriyorlar.
Yani mikat sınırına geçiyoruz bir tane.
Evet, bir kesin orada namaz kılacağız iki rekat. İki rekat namaz kıldıktan sonra tekrar Kabe'ye geleceğiz. Kabe-i Muazzama'ya giriyoruz. Yedi tavaf yapıyoruz orada. Bitirdikten sonra iki rekat tavaf namazı kılıyoruz. Sonra bunun sayı var. Umrenin sayı diyoruz.
Hı hı.
Yedi tavafta onu yapıyoruz. Yedi sayıda onu yapıyoruz. Yedi kere gidip geliyoruz. Ve bu şekilde umremizi tamamlıyoruz. En sonunda da tıraş olacağız ve bitireceğiz.
Zaten gösteririz onları da.
Bu saçın kesilmesi de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle yani günahların dökülmesi manasına geliyor.